Hepinize kocaman selamlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni gelen C8 S24'ü arkadaşlar inceleyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi <clears throat> hemen bu sezonu ben Asligin'le bitirdim. Tabii ki klasik olarak. Yoksa efsane olarak bitirdik. Şöyle hemen al diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi ranklarım. Şimdi neye düştüler bakalım. Evet, Platin 2'ye, Altın 1'e ve Altın 2'ye düştü ranklarım arkadaşlar. Şuradan hemen devam edelim. Bu sezonun seviye ödülleri, kademe ödülleri. Evet, çok da güzel bir şey yok açıkçası. Evet, arkada bir şey geldi fakat oyun bug'a girdi. Görünmüyor şu anda. Ondan bunları niye tek tek topluyorum ki? <clears throat> Hepsini al. Tamam. Şimdi hemen şu arkadaki bunu da kapatalım. Tamamdır. Şimdi benim asıl almak istediğim şey arkadaşlar. Nerede? Aha da burada. Zirve savaşı, kademe, sıfırlama ve ödüllerin dağıtılması. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben bu sezonu efsane olarak bitirdim. Ve artık bunun da ünvanını arkadaşlar şöyle almış bulunuyoruz. Gerçekten çok güzel görünen bir ünvan. Hemen şuradan bir yerde şey yapalım. Bunun görüntüsünü alalım. Evet, şimdi arkadaşlar hemen ünvanımızı şuradan bir kuşanalım. Ardından da şeye bakıp bir adet klasik maç atacağız. Neydi onun adı? RP'ye bakıp ardından bir adet de klasik maç atacağız. Hemen şuradan alınacak ne var? Tamam, bunları da aldık. Hemen şuradan girelim. Evet. Bir şeyler oldu. Neyse, şuradan direkt girelim. Evet, bizim ünvanımız nerede şu anda? Evet, tam olarak burada. Zirve Savaşı efsane ünvanımız burada arkadaşlar. Bunu da hemen kuşandık. Gerçekten çok istediğim bir ünvandı. İnşallah yazın arkadaşlar sıralamaya kazıp nihai 500 ünvan almayı düşünüyorum. Umarım başarabilirim. Hemen şuradan arkadaşlar RP'mizi de hızlıca bir inceleyelim. Evet, böyle iki adet set varmış. MK14 deseni gelmiş. Mesut Komiser silahına bir desen gelmiş. Bir de P90'a desen gelmiş. Ayrıca UAZ'a desen gelmiş. UAZ'a uzun zamandır bir desen gelmiyordu. Saçma sapan araçlara desen getiriyorlardı. Bu ne? Aa, bu pompalıya desen gelmiş sonunda. Bu Livik'teki bir de hangi haritaydı? Bir harita daha vardı bu. Musa'daydı yanlış hatırlamıyorsam. O silahlara desen getirmişler. Şimdi hemen bunları bir inceleyelim.
Bu set bence oyuna gelen en güzel setlerden biri olabilir. Neden diyecek olursanız arkadaşlar şeye çok benziyor. İtfaiyeci setine çok fazla benziyor. Sadece şu üst kısımdan kaybetmiş yani. Üst kısımda birazcık değişik olsaymış bildiğiniz şey bu. Neydi onun adı? <clears throat> İtfaiyeci seti. Hemen şurada bir adet de şöyle bıçak hançer deseni var. Gayet güzel. Güzel yapılmış bir desen. Burada bir adet bedava dansımız var. Evet, bedava danstan ne beklersin ki? Bir adet de şöyle uçak desenimiz var. Güzel. Hemen şurada bir adet de kask desenimiz var. Bu da gayet güzel. Hemen ilerleyelim. Bu ne? Aa, içinden bir şeyler çıkıyor. Seçim yaptırıyor. Bu ne? Hayalet kod kuponu. Bu ne? Kan kabusu. <clears throat> Değişik. Ne olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Şöyle bir paraşüt desenimiz var. Şöyle bir adet P90 desenimiz var ki bence gayet güzel. <clears throat> Ama kullanmam çünkü geçen sezon bonus pass açtım ve oradan bir adet şey denk geldi bana. P90 deseni geldi, yükseltilebilir. Evet, güzel ama saçma olan bir emoji. Evet, burada ilk destans setimiz. Karakter kızı olsa bence gayet güzel durur. Ben gayet beğendim. Güzel yapılmış ve evet. Artık ilk defa bu pompalıya yükseltilebilir bir desen getirildi. Öldürme mesajına bakalım. Öldürme mesajı bu arada gayet güzel. Çok şaşalı bir öldürme mesajı olmuş. PUBG Mobile kendini geliştirmeye devam ediyor bazı konularda. Şöyle bir adet de Mesut Komiser silah desenimiz var. Bu da gayet güzel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sonra şurada avatarımız var. Bu ne, çanta süslemesi varmış ve Uaz desenimiz var. Uzun bir süredir Uaz deseni gelmiyordu. Bence getirilmesi güzel olmuş. Bende de dandik bir tane var. Yine RP'den gelmişti ama bu daha iyi. Yani bunu alırsam buna geçerim büyük ihtimal. Burada bir adet daha emojimiz var. Evet, RP'ye gelen emojiler günden güne güzelleşiyor mu diyeyim, kötüleşiyor mu diyeyim, ben anlamadım ya. Eski RP'lere göre kıyaslarsak kötü ama şimdiki C sezonuna göre bakarsak gayet güzel bence. Şöyle bir adet de güzel bir desenimiz var MK için. Güzel bir desen. Hemen biraz daha ilerledik ve zaten 100 RP setine geldik.
<clears throat> Evet, gayet güzel bir emoji. Emoji ile beraber set gayet güzel duruyor bu arada. Ben sevdim. Ha tabii şu anda RP açamayacağım. Farklı zamanlara bakacağım ben. Evet, ilk öncelikle şey yapmak lazım. Neyse. Bakalım buraya ne gelmiş? Buraya da evet C sezonlarına getirmişler artık. Yani size bir de RP19 gelmiş. Bu neymiş? Sadece benle yer almayanları seçebiliyormuşuz. Vay be, güzel. Bir dakika, şuradan hemen o zaman şunları seçelim. Sezon 19'da ben diğer gidip kırmızı olanı almıştım. Efsanevilerden neyi seçelim? Evet, burada da zaten çok bir şey olmadığından dolayı. Evet, daha yerimiz var ama evet, burada da her şey var.
This is the future.
Maalesef böyle bir şey yapamıyormuşuz.
Human error.
Yani burada seçtirtmediği için mecburen seçeceğiz.
Evolution.
Yani şu 18 17 tane ögeyi doldurmamız lazım. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ya tamam, geriye kalanları da efsanevilerden seçeceğiz. Ne gelsin tekrardan? Şunlar gelsin ya. Şunlar. Aa bak, burada bunu seçmemişiz. Tam yeni fark ettim onu. Güzel oldu. Seçelim. Artık bunlar gelecek sadece. Bir de arkada şu çerçöp var. Ödül havuzunu sıfırla diyor. Yok, gerek yok. Böyle gayet güzel oldu. Bunları da alırız arkadaşlar. Neyse. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak güzel bir RP olmuş. Burada bir adet özel Molotov desenimiz var. Öldürme mesajlı. Her sezon olduğu gibi yine gelmiş. Ayrıca bakalım gelen ne var? Aa, bu var bak. Bu yine bir sandık haline gelmiş. Bütün saçlar. Abi bu mesela bence dünyanın en saçma şeylerinden biri oldu. Artık bunu kimsenin alacağını ben düşünmüyorum. 1200 UC verip de yani garanti olarak istediğin şeyi alamamak, bilmiyorum, çok saçma yani. Kimse artık ona para harcamaz diye düşünüyorum. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar RP kısmı bu kadardı. Ünvanımızı aldık. Ünvanı almak benim için çok güzel oldu. Büyük ihtimal ben arkadaşlar bu sezon yine şey kasacağım. Onu da söyleyeyim. Zirve savaşı kasacağım. Zirve savaşı kastıktan sonra da arkadaşlar yine efsane olurum diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda beni zaten öncü bir olarak başlattı. Şöyle gösterelim. Evet, tabii henüz başlamadı da zirve savaşı. Şu anda evet hakimi 100 puan olarak gösteriyor görmüş olduğunuz gibi.
Yine efsaneyi alacağımı ben düşünüyorum. Efsaneyi aldıktan sonra da arkadaşlar tekrardan yine ödüllerini falan toplarız bunun da önümüzdeki sezon. Hemen o zaman şuradan bir solo vs squad arkadaşlar. Livik oynayalım ve ardından videomuzu bitirelim. Haydi o zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda maç içindeyiz ve ünvanımız bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel görünüyor. Bayağı şaşalı görünüyor. Ben seviyorum ya. Ya zaten zirve savaşı benim ilk kasışımdı bu sezon. Daha doğrusu geçen sezon. İlk kasışımda da arkadaşlar ben olmayı başardım. İlk kasışımda direkt şey oldum. Neydi onun adı? Efsane oldum ve direkt zirveyi kapattım. Yalnız ben niye buraya atladım ki? Evet, benim kafam karıştı ve ben yanlış yere atladım şu anda. Umarım burada da canlanma veriyordur. Evet, burada canlanma vermiyormuş. Şimdi geçmiş olsun. Evet, ufak bir hata yaptık. Abi şunu bir kapat. O çok gereksiz yer kaplıyor ekranda. Hemen bir boss'umu fullleyeyim. <clears throat> Tamamdır. Bunu aldık. Şu aşağılara bir vardı. Evet, şu anda sadece ben varım etkinlik bölgesinde. Tamam, diğer adam gitmiş. Hemen şurayı lootlayalım. Tamam, artık ben bir etkinlik alanına doğru gitmek istiyorum. Çünkü yanlışlıkla buraya atladık. Şimdi tren burada var mı? Problem o. Onu bilmiyoruz. Evet, şuradan treni çağırma olayı var.
Evet, buradan tren çağırmıyor muyduk? Hayda, bak bu kötü oldu ya. Benim şu anda trene ihtiyacım var ve tren yok. Neyse şöyle uça uça gidelim. Evet, oraya yetişmiyormuş. Onu anladık. Şöyle. Şöyle yedek gazımız yok mu? Hemen bir direkt dolduralım. Maalesef yok. Altta adam var. Tamamdır. Burada araba da var. Direkt arabayı alıp etkinlik alanına gitmek istiyorum. Hem oradaki o dev olmayı da bir alalım. Onu adam akıllı ben kullanamadım hiç. Özelliklerini falan hiç bilmediğim için saçma sapan şekillerde kullanıyordum hep. Yani bir kere falan kullandım zaten. Bir maç falan. Onda da adam akıllı kullanamadık diyeceğim. Adam nerede? Burada. Senin bir de finishleyelim. O bana uzaktan sıkan ibne kim? Hayır ya. Çalamadım. Ya bir tane M4'üm olsaydı gerçekten çok güzel olacaktı da. Hassasiyet birazcık fazla yüksek. Parmak hassasiyeti. Jiroskopu iyi de. Kanki niye piklemiyorsun ya? Hadi be. Şurada sanki bir adam var. O yüzden oraya bir tahmini bomba atacağım. Evet, harbiden de tuttu lan. Beklemiyordum tutmasını. Vallahi ayak sesini güzel aldık. Abi inşallah ban yemeyiz yani böyle saçma sapan bir tahminden dolayı.
Hocam versen bana şu M4'ü bir. Evet, hemen burada durdum, bir oraya müdahale etmem lazım. Yalnız seni ben hemen bir 3'e çekeyim. Biraz önce tahmin yapıp bombayla patlattığım adam değil mi lan bu? <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Buradaymış. Ey ey koçum, sakin. Sakin ol bakayım. Şimdi sen de patlayacaksın arkadaşın gibi. Hem de tahmin yaptım. Bak izle tahmini. Evet, tahmin tutmadı. Çünkü adam şurada. Bak gördün mü?
I need consumables.
Abi burada da adam var. Oğlum bak. Tıklamadığım halde silah alıyor ya. Harbi sinir oluyorum. Ayar oluyorum şuna ya. Evet, bu da gerçek adam. Bu da bot değil. <clears throat> Adam orada duvarda bekliyor ya. Şaka gibi. Piklemeye korkuyor. O adamın aşağı atlamış olması benim işime geldi. <clears throat> Orada bir duvarda.
Vallahi elim ayağım titriyordur. Bir canla yemin ediyorum. Ne yaptım lan öyle? Abi cihazda ara sıra kasıyor bak. O ekran, yani ekran kaydına yansıyor mu hiçbir fikrim yok. Ama ekran ara sıra bir kasıyor. Oyun bir donuyor. Hadi lan alan geldi. Dur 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 dur. Lan, lan oğlum ne yapıyorsun? Dur. Manyak mısın? Tutun artık bir yere. Öldük. Tutun artık. Adam sıkıyor. Öldük ki. Arkamda dolu. Abi ben hayatımda hiç bu kadar gerilmedim ya, yemin ediyorum.
Kaç kere ölümden döndüğümü bu videoda gerçekten hiç sayamadım, biliyorsunuz mu? Artık kaçıncı oldu ben bile bilmiyorum yani. O öndeki kilimi çalacak gibime geliyor da. Son adam benim önümde bu arada. Çatıya bir sis bombası bıraktım. Çatıya çıkacağım çünkü. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Oyun iyi misin? Kanka yeter daha fırlama be. Ya deli deli hareketler yapıyoruz, yemin ediyorum sırf o yüzden öleceğiz, bir şey değil de. Tamam, bu kadar yeter deli deli hareketler. Direkt maçı bitireceğim ben. Kökten çözeceğim. O ne lan? Molotov biteceğim mi artık? Tamamdır.
Victory belongs to us.
Abi gerçekten ben bir videoda daha bu kadar bir stres olmadım ya. Gerçekten. Yani kaç kere ölümden döndük. Anlatamam. Ben bile bilmiyorum yani. Abi şuraya şöyle konacaksın işte ya bak. Bu kadar zor olmamalıydı. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir win çektik videoda. Ayrıca yeni gelen sezonu inceledik. Yeni ünvanımızı da aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I said I'm moving too far. Get to class.